Milli Kaynak Paketlerimiz bir kitabımızı burada getirdim. Sizin programınıza nasip oldu. Aylardan beri anlatıyorduk sözlü olarak ama bunu getireceğiz, burada canlı yayında göstereceğiz diyorduk. Burada on beş tane Yeniden Refah Partimizin ortaya koyduğu,
Bir daha gösterebilirsiniz şimdi.
borçlanma olmadan, ilave vergi üretmeden, vergileri arttırmadan, zam yapmadan, millete yük yüklemeden, trafik cezasıyla, maaşlardan yapılan kesintilerle milletten para toplamadan nasıl yılda yüz elli milyar dolar kaynak bulunacak bunun kitabı. Yeniden Refah Partimizin Ar-Ge Başkanlığı'nın öncülüğünde yapıldı ve bu Türk siyasetinde bir ilk, belki de dünya siyasetinde bir ilk. Çünkü daha iktidara gelmeden, hatta daha bir seçime bile girmeden bir siyasi partinin oturup da iktidar olduğu zaman düşüneceği konuyu düşünüp bu dertle dertlenmesi son derece önemli. Burada borçlanmadan, ilave vergiler koymadan, millete yük yüklemeden Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerin zenginliğe dönüştürülerek nasıl kaynak üretileceği, propaganda, iddia, siyasi slogan kitabı değil, tamamen ilmi ve teknik gerçeklere dayalı bir kitap. Bunu bütün teşkilatlarımıza, diğer siyasi partilere de dağıtacağız. İhracatı nasıl arttıracağız? Dış ticaret açığı değil, dış ticaret fazlası veren ülke haline nasıl geleceğiz? Kağıt üzerinde değil, gerçekten refah seviyemizi, milli gelirimizi nasıl arttıracağız? Bunun matematik olarak, bilimsel olarak ispatı olan kitaptır. Türkiye'nin ekonomik buhrandan çıkış kitabı. Borç ve faiz ekonomisiyle abad olunmaz. Milli kaynak paketleriyle kaynak üreteceksiniz. Üretim, istihdam ve ihracat hamlesini yapacaksınız.